Değerli dinleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kolay Podcast'in bugünkü programında aslında bizler Umut Bey'i misafir ediyoruz. Umut Bey'in soruları var. Bizler de teknik taraftaki insanlar olarak özellikle yapay zeka ve chatbotlar ve günümüzde sıklıkla konuşulan teknolojilerle ilgili merak edilen soruları yanıtlamak istiyoruz. Umut Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba Mert Bey, ya hoş bulduk. Tabii bu konu biraz ters olunca <chuckles> bana da biraz garip geldi.
<laughs>
Tabii
Ev sahibi biziz bugün Umut Bey.
genelde tabii koltuğun diğer tarafında oturduğum için bugün tamamen format bir değişiklik geçirdi.
<laughs>
Bizler iyiyiz Mert Bey, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Bugünkü konumuz,
Yapay zeka ve popüler olan chatbotlar. Oysa ki aslında bu konuya az sonra giriş yaptığımızda bunların bir geçmişi olduğunu ve bugün sadece tek alternatifin chatbotlar ya da ChatGPT olmadığından da bahsediyor olacağız. Biz teknik taraftaki kişiler olarak sıklıkla bu konularda son dönem sorular almaktayız. Hatta aile arasındaki sohbetlerimize kadar bu konular sirayet etmiş durumda. Şimdi aslına bakarsanız öncelikli olarak bir giriş yapalım istiyoruz. Ama burada sizin aklınıza takılan tüm soruları da memnuniyetle yanıtlamak isteriz.
emin olun birçok sorumuz olacaktır zaten.
Şimdi <laughs> teşekkürler. Tabii yapay zeka günümüzde artık Tesla, Microsoft, Apple gibi firmaların da çok yoğun ilgi gösterdiği, büyük yatırımlar yaptığı ve hatta biraz durduralım da bizler de yetişelim diye taleplerde bulundukları bir teknoloji. Şimdi baktığınız zaman nedir bu yapay zeka? Aslında yapay zeka dediğimiz şey bir insanın durumlar karşısındaki hareketlerini taklit edebilen uygulamalar. Bu bizim tarafta sizlerin son dönem gözlemlediğiniz ChatGPT ve buna benzer sohbet robotlarıyla aslında insanların belirli bir oranda yaptıkları işleri bir uygulamanın devralması ve onları taklit etmesi diyebiliriz. Aslında tabii yapay zekayı ayırmak lazım. Robotik sistemler, zeki sistemler ve doğal arayüz sistemleri diye. Ama tabii çok da teknik konuya girmeden, insanları da sıkmadan bu sohbetimizi ilerleteceğimiz için biz tekrar işin popüler tarafına geri dönelim. ChatGPT'ye dönelim. ChatGPT için yorumlarımızı yapalım. ChatGPT aslında yapay zekada gerçekten bir devrim. Şu anlamda bir devrim. Özellikle yapay zekanın doğal dil işleme teknolojileri dediğimiz, yani insan gibi sizi yönlendirebilmesi, insan gibi cevap verebilmesi gerçekten Beklenen bir durum değildi. Ama uzun süre bununla ilgili çalışmalar yapıldı. Ve bu doğal dil işleme teknolojilerinin de gelişmesiyle birlikte aslında bizim Google'da arama yaptığımızda karşımıza çıkan sonuçları bize anlatan, soru sorduğumuzda bunları bir insanmışçasına bize yorumlayan uygulamalar geliştirildi. ChatGPT de bunlardan biri. Aslında ChatGPT bir sohbet robotu. Yani siz yazılı olarak sorularınızı sorduğunuz zaman yazılı olarak bunların cevabını alabildiğiniz bir yapı. Şimdi isterseniz sizin aklınıza takılan, size de sıklıkla gelen sorular varsa onlar üzerinden devam edelim.
Şimdi Mert Bey, bu konunun bu hale gelmesiyle birlikte ben ve benim gibi birçok dinleyicimizin arasında kafalarda beliren ilk soru şu: ChatGPT bizim işimizi elimizden alacak mı?
<laughs> Evet, sıklıkla gelen <laughs> ilk sorulardan biri. Şimdi Umut Bey, aslında burada doğru bakış açısıyla bu konuya bakmak lazım. Yani baktığınız zaman buharlı makineler de bir devrimdi. Buharlı makineler aslına bakarsanız bir kısım insanın fiziki olarak yaptığı işi elinden aldı. Ama o buharlı makineleri kullanmayı bilen teknik kişilere de ihtiyaç olduğu için bu sefer farklı meslekler ve farklı dallar ortaya çıktı. ChatGPT normalde işimizi elimizden almaz, ancak biz ChatGPT'yi ve buna benzer uygulamaları yeteri kadar öğrenemezsek, işlerimizde işlerimizi hızlandırmak, işlerimizin kalitesini yükseltmek, verimliliğini yükseltmek adına bunları kullanmazsak, bizim dışımızda bunları kullanan kişiler bizim işlerimizi elimizden alacak diyebiliriz. Yani aslında ChatGPT işimizi elimizden almayacak ama ChatGPT'yi bizden daha iyi kullanan insanlar bizim işimizi elimizden alabilir. <laughs> Aslında doğru nokta bu.
Peki Mert Bey, bu ChatGPT nasıl bir teknoloji? Yani soruyu ChatGPT'ye sorduktan sonra ChatGPT bize sözlü bir cevap mı veriyor, yazılı bir cevap mı veriyor ya da biz bunu ChatGPT'yi nasıl ve nereden, ne şekilde öğrenebiliriz?
Şimdi Umut Bey, yine güzel bir soru. Aslına bakarsanız bunu sadece bir uygulama üzerinden konuşmak yanlış olur. Çok kısıtlı kalır. ChatGPT bir sohbet robotu. ChatGPT'ye doğru şekilde sorular sorduğunuzda ChatGPT var olan veri tabanı üzerinden, kendi şu ana kadar indekslediği veriler üzerinden bize optimal cevaplar veriyor. Ve bu cevapları da kişiye özel değişken şekilde de verebiliyor ya da sizin parametreleri ayarlamanız durumunda hep aynı soruya aynı cevapları da alabiliyorsunuz. Ama burada sadece ChatGPT gibi düşünmemek lazım. Örneğin ChatGPT gibi chat robotları var. ChatSonic, Jasper sohbet robotu, Ya da Socratic gibi. Şimdi bunlar farklı konularda uzmanlığa sahip sohbet robotları diyebiliriz. Örneğin bir ödevle ilgili yardım istiyorsanız Socratic'i kullanabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, Dialog GPT diye bir sohbet robotu var. Bu da insana benzer konuşmalar yapabiliyor. Bunları da mesela bir müşteri hizmetlerinde telefon karşılamada kullanabiliyorsunuz. Ya da örnek veriyorum, kod yazıyorsanız, yazılımcıysanız Copilot denilen bir sohbet robotumuz var. Bunlar da yazılım geliştirmede sizlere önerilerde bulunuyor. Ama şunu söyleyeyim. Bu tarz bir şeyi başlamadan önce sizin herhangi bir sohbet robotuna ya da bir yapay zeka uygulamasına kaydolmanız gerekiyor. Örneğin yine ChatGPT üzerinden gidersek ChatGPT'nin web sitesine girip Gmail hesabınızla, Facebook hesabınızla ya da orada kayıt olarak önce bir hesap oluşturuyorsunuz ki ChatGPT verifike ediyor sizi. Yani size özel cevapları verecek ve size özel verdiği cevapları orada tutabilmek adına gibi düşün. Şimdi bunun dışında tabii aslına bakarsanız yapay zeka o kadar gelişmiş durumda ki prodüksiyon teknolojisi, resim oluşturma, örnek veriyorum resim için DALL-E dediğimiz yine bir yapay zeka var. Siz hangi resmi hayal ediyorsanız ve hangi ressam gibi çizsin istiyorsanız o çizimi sistem otomatik olarak üretebiliyor. Yani bunu sadece sohbet robotları gibi düşünmeyin. Artık böyle bir dönemdeyiz. Yapay zeka bize farklı konularda destek olabiliyor. Video oluşturma, yazı oluşturma, resim oluşturma, sorulara cevap verme gibi gibi. Hatta örnek veriyorum sağlık sektöründe kanser teşhisi gibi farklı konularda bize destek olabilen farklı yapay zekalar var. O yüzden dediğim gibi yapay zeka kavramına bir yerden başlamanız lazım ve o başladığınız yerden sonra da ihtiyaçlarınız doğrultusunda gerek video oluşturmak, gerek resim üretmek, gerek yazı üretmek, gerek ödevlerinize destek almak, gerek bir bilgiyle ilgili soru almak, sorularla ilgili cevap almak istiyorsanız bunları kullanabiliyorsunuz.
Hatta Mert Bey, biraz hedef kitlemizi düşünecek olursak geçtiğimiz aylarda Amerika'dan bir haber düştü bizlere. Bir duruşmada bir yapay zeka robotu oluşturularak sanığı savunması istenildi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir durum var aslına bakarsanız, tabii bizler de hukuk sektöründe, hukuk teknolojilerinde yazılım geliştiren firmalardan biriyiz. Aslında yapay zekanın ilk uygulama alanlarından biri de hukuk. Neden hukuk? Çünkü hukukta yazılı kaynak, yazılı kaynaklardan mantık üreterek benzer durumlar karşısında benzer sonuçlara ulaşabilmek bir yöntem. Bu sebeple yazılı kaynakların dijitale aktarılmasıyla birlikte aslında bu tip yapay zekaların ve bu yapay zekalar özellikle makine öğrenmesi ve derin öğrenme yöntemleri kullandığı için sanki bir uzman avukatmışçasına onlarca binlerce içtihat arasından bizlere durumla ilgili önermelerde bulunmasını sağlayabiliyorsunuz. Bununla ilgili olarak tabii bazı uygulamalar geliştirildi. Amerika'da, İsrail'de öncelikli olarak geliştirildi bu uygulamalar. Sonra tabii birçok yerde, Türkiye'de dahil olmak üzere buna benzer uygulamalar yapıldı. Her ne kadar yapay zeka önermelerde bulunsa da ben hukuk sektöründe hukukçularımızın durumlar karşısındaki önermelerinin çok daha kişisel ve terzi usulü olacağını düşünüyorum. Ve bence hukuk gibi bir sektörde tabii ki yapay zekadan destek alınabilir ama bir hukukçunun yapay zekadan destek alıp bir müvekkiline o aldığı desteğin içindeki bilgileri filtreleyerek, kendi gözetiminden geçirerek vermesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapay zeka verilerin içinde tasnifleme yaparken Türk hukuk sistemi, Amerikan hukuk sistemi gibi ayrımlar gözetmeksizin oradaki yazılar üzerinden bu sentezlemeyi gerçekleştiriyor. Ama benim tavsiyem tabii ki her ne kadar böyle olaylar yaşansa da karşı taraf, yani yargıçlar yapay zeka olmadığı sürece bence avukatlar da yapay zeka olmayacaktır diye düşünüyorum.
İşin aslı Mert Bey, bu konuda ben de sizin gibi düşünüyorum. Yani çünkü bir yapay zekanın bir avukatın yerini asla alamayacaktır. Çünkü bu bir sektör, bu bir hukuk sektörü ve hukuk sektöründe algoritma matematikteki kadar net değil. Şimdi matematikte 2 çarpı 2 eşittir her zaman 4'tür. Fakat hukukta 2 çarpı 2 her zaman 4 olmuyor. Bunun birçok neden ve nasıl ilişkisi. Yani bir yapay zeka robotunun bu şekilde bir algoritma oluşturması en azından bana şimdilik çok pek mümkün gelmiyor.
Evet, aynen size katılıyorum. Buradaki konu şu, aslında biz buna bulanık mantık diyoruz. Her şey 1 ve 0 değil. Hukukta özellikle bu böyle. Yani siz doğru bir savunma yaparsanız, doğru yöntemleri kullanırsanız bazı konularda tam olarak ihtiyacınıza dönük sonuçlar üretebilirsiniz. İşte hukuk da tam buna benziyor. O yüzden oradaki avukatların görüşü, avukatların mantığı, avukatların geçmiş tecrübeleri yapay zeka kullanılarak bunları hızlandırabilir bir avukat müvekkiline hizmet verirken çok daha hızlı şekilde, çok daha fazla veriyi işleyerek, kendi gözetiminden geçirerek hızlandırabilir. Ama sadece ben kendimi yapay zekaya bırakıyorum, beni savunsun derseniz açıkçası ben tercih etmezdim.
Mert Bey, buharlı makinelerin icadı ve daha sonra sanayi devrimiyle birlikte birçok yeni mesleğin ortaya çıktığını söylemiştiniz bugün konuşmamızın başında. Şimdi peki bu ChatGPT'nin ilerlemesi, bir keşif haline gelmesi sonucunda yeni yeni meslekler ortaya çıkacak mı sizce?
Evet, gerçekten yine güzel bir soru. Çünkü insanların yine merak ettiği konulardan biri bu. Evet, yapay zeka ile birlikte yapay zekaya doğru soru sormayı sağlayacak ya da yapay zekanın sonuçlarını denetleyebilecek ya da yapay zekanın daha verimli çalışmasını sağlayacak yapay zeka suflörlüğü dediğimiz meslek grubu daha şimdiden günümüzde ortaya çıktı. Ama bunun yanı sıra artık mesleklerin içinde de mesleğiyle birlikte yapay zekayı kullananların ben ayrı bir yerde konumlandırılacağını düşünüyorum. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin kolunuzu kaybettiniz. Size mekanik bir kol ürettiler. Eskiden kolunuzla 20 kilo kaldırabilirken bugün 140 kilo kaldırabileceksiniz. Çünkü o mekanik kol sayesinde çok daha güçlü, çok daha verimli işler yapabileceksiniz belki. İşte yapay zekayı da bu şekilde bir araç gibi düşünüp kendi mesleğinde kullanabilen kişiler bir kere öncelikli olarak yapay zeka ile birlikte, örnek veriyorum, yapay zekalı öğretmen ya da yapay zeka destekli kurslar gibi karşımıza çıkacak. Tabii bunun yanı sıra özellikle yapay zekanın konularla ilgili sizleri yönlendirebilmesi için büyük verinin işlenmesi yine geleceğin meslekleri, geleceğin popüler meslekleri arasında olmaya devam edecek. Ama sadece yapay zeka ile birlikte yapay zeka suflörlüğü daha yapay zekanın başı dediğimiz bugünlerde bile, yani daha doğrusu yapay zekanın son kullanıcıya çok yoğun şekilde hitap edebildiği günlerin başı demek daha doğru olur. Çünkü yapay zeka 1940'lardan gelen bir süreç. Bu gelişimini tamamlarken bilgisayarın, donanımın gelişmesi, internetin gelişmesi ve bunları kullanan insanların gelişmesiyle bugün buraya gelindi. Ama dediğim gibi yeni meslekler her zaman olacak ve bundan sonra da yapay zeka ile birlikte bunları göreceğiz.
Peki Mert Bey, bu yapay zeka ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda ya da tarihlerde diyeyim, evrilir mi? Ya evrilirse sizce ne şekilde evrilecektir?
Şimdi evet, yine bu <laughs> güzel bir soru. Aslında yapay zeka etiği diye bir kavram var Umut Bey. Yapay zeka etiği. Yapay zeka tabii ki evrilecek. Çünkü yapay zeka aslında bir süre sonra insanlara ihtiyaç duymadan aynı insanlarmışçasına veriler içinden belirli kararları verebilecek hale geldi ve gelmeye de devam ediyor. Evrilmeye devam ettiğinde aslında bazı konularla ilgili herhangi bir komut beklemeksizin bir insandan gerekli hareketleri kendi yapabilecek hale geldi ve gelmeye devam ediyor. Evrilmeye de devam edecek. Benim beklentim şu: donanımlarla birleşecek yapay zeka. Biz bugün Yapay zekayı yazılım olarak görüyoruz. Oysa ki robotlar da var biliyorsunuz. Robotik teknolojiler var. Ben yapay zekanın artık robotik teknolojilerin içine tamamen adapte edilip insanların ulaşabileceği ücretlerle topluma sunulduğu anda artık evrileceğini düşünüyorum. Yani yapay zeka ile çalışan bir robot size hizmet edebilecek ya da yapay zeka ile çalışan bir doktor sizi ameliyat edebilecek ya da yapay zeka ile çalışan bir eğitim uzmanı size belirli konularda eğitim verebilecek ya da yapay zeka ile çalışan bir yazılımcı kod yazabilecek. Yani bu evrilme dediğimiz şey eğer buysa evet bunların hepsi olacak. Ama o dönemde bile ben insanların hali hazırda eğer yapay zeka ile entegrasyonunu tamamlayabilirse, senkronize çalışabilirse ön planda ve yapay zekayı yönlendiren tarafta kalacağına inanıyorum. Tabii bir de şöyle bir şey var. Amerikalı bilim kurgu yazarı Asimov var. Belki duymuşsunuzdur. Şimdi bu Asimov özellikle robotların işlev ve haklarına ilişkin bir önermede bulunmuştu. Yani 3 tane yasadan bahsediyor. Bir, bir robot bir insana zarar vermez ya da zarar görmesine seyirci kalamaz. İki, bir robot birinci yasayla çelişmediği sürece bir insanın emirlerine uymak zorundadır. Üç, bir robot birinci ve ikinci yasayla çelişmediği sürece kendi varlığını korumakla yükümlüdür.
Mert Bey, aslında tam olarak da ben bu soruyu soracaktım. Yani konuşmanızı sonlandırmanızı bekliyordum. Şimdi peki bizi bu yapay zekadan kim koruyacak? Ya da günün biri geldiğinde yapay zeka dünyamızı ele geçirecek mi?
<laughs> Evet. Aslında yapay zekayı bizden kim koruyacak sorusuyla başlayabiliriz. Çünkü yapay zeka şu anda bizi ele geçirebilecek yöntemlerle üretilmiş değil. Ama kötü niyetli kişilerin eline geçen bir yapay zekadan çok kötü sonuçlar ortaya çıkabilir. O yüzden ilk soru şu olmalı. Kötü niyetli insanlardan yapay zekayı kim koruyacak? Bunu da neden söylüyorum? Şimdi düşünün ki şu anda yapay zeka ile sizlere destek veren ChatGPT vesaire gibi robotların tamamı süper bilgisayarlar üzerinde çalışıyor. Kötü niyetli insanların bir süper bilgisayara ulaşması geçmişte çok kolay değildi. Ama şu anda herhangi biri yapay zekalı bir siteye üye olarak süper bir bilgisayarın vereceği yanıtlardan ve işlem gücünden yararlanabilecek hale geldi. O yüzden asıl soru şu olmalı. Kötü niyetli insanlardan yapay zekayı kim koruyacak? İşte burada devreye hukukçular giriyor. Gerek Türk hukukçuları gerek dünyadaki diğer hukukçular bu konularla ilgili şimdiden mevzuatı oluşturmak, sistemi anlamak. Çünkü bir hukukçunun da bununla ilgili bir mevzuatla ilgili yorum yapabilmesi için önce sistemi anlaması lazım. O yüzden Biz bilişimcilerle birlikte çalışacak, hukukçularla oluşturulacak kurallar, kanunlar hem bizi hem de yapay zekayı koruyor olacak.
Mert Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bizler için gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Benim ve inanın birçok dinleyicimizin merak ettiği bu yapay zeka ve ChatGPT konusunda merak ettiği birçok soruyu ele aldığımızı düşünüyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Umut Bey, konu şu aslında: ChatGPT'den korkmak yerine ChatGPT ile birlikte kendi mesleğinde fark oluşturacak, fark sağlayabilecek konuları düşünmeye başlamakta yarar var şimdiden. Tüm dinleyenlerimize bunu önermekteyiz. Aslında bugünkü keyifli sohbetle bizlere de eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız sıkılmayacakları ve dinleyicilerimizin de keyif alacağı bir sohbet olmuştur. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler Mert Bey. Bu güzel ve keyifli bir sohbet için vermiş olduğunuz bilgiler için de ayrıca teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.